Merhaba arkadaşlar. Gelin bu bölümde while döngüsünü biraz daha kullanmak için ufak bir sayı tahmin oyunu yapalım. Ee, Bunun için fakat gelin yeni bir e, class oluşturalım programımızı kullanacağımız. Burada solda Package Explorer'da deneme projesinin içinde S R C klasörü altında, yani source code, e, kaynak kodu dosyalarının bulunduğu klasörün altında default package vardı bizim e, herhangi bir paket package oluşturmadığımız için e, varsayılan olarak yazdığımız bütün class'ların gittiği bir yer. Burayı sağ tıklayarak new diyoruz ve e, buraya bir class ekleyeceğiz. E, class'ın adı e, sayı tahmin olsun. E, class'ların adını yazarken e, büyük harfle başlıyoruz işte e, bir e, standart gereği olarak ve e, böyle bir standart belirlenmiş. Her kelimenin e, ilk harfini büyük yazıyoruz ki okunuş açısından başkaları, başka programcılar bu e, class'ı gördükleri zaman yabancı gelmesin onlara diye. E, şimdi bize public class sayı tahmini program sağladı. E, bizim burada bir main metoda ihtiyacımız olacak. Tıpkı ilk programda olduğu gibi public static void main şeklinde. Sayı tahminin içerisinde de bir main metoda ihtiyacımız olacak. Hatta bunu class'ı ilk oluştururken de e, seçebilirdik. Az önce e, seçmedik, onu e, kaçırdık. Ve onu seçmediğimiz takdirde burada bakayım acaba var mıydı? E, burada da olması lazım aslında. Her neyse, çok da önemli değil. Bu süremizi buna harcamayalım. Fakat class'ı ilk oluştururken orada main metodu dahil et gibi bir seçenek vardı. Çok da şey bir şey değil zaten. Biz buraya e, public static e, void main şeklinde yazdığımız zaman zaten e, main metodu yazmış oluyoruz. Bu şekilde e, standart olarak string args ifadesini de dahil etmeyi unutmuyoruz. E, onu e, daha sonraki ilerleyen derslerimizde ne işe yaradığını öğreneceğiz. Fakat şimdilik hani öyle bir standart olarak kullanıyoruz. Sayı tahmin. E, şimdi bir tane integer tahmin edilecek sayı, e, cevap diyelim biz buna. Böyle bir sayı belirleyelim. Mesela yirmi olsun. E, oyunun devam ettiğini belirten bir de boolean değişken belirleyelim. Boolean hatırlıyorsanız doğru ya da yanlış oluyordu. True ya da false oluyordu yani. E, oyun devam olsun. Yani oyun devam ediyorsa bu değişken true olacak. Oyun bittiği zaman false oluyor olsun. Ee, ve bir tane de e, scanner'a ihtiyacımız olacak burada. Çünkü kullanıcıdan e, biz girdi almayı planlıyoruz.
Scanner S C diyelim, kısa olsun adı. New scanner. E, buraya da system nokta in'i parametre olarak yazıyoruz. Yeni bir scanner oluştururken scanner'ın altını çizdi. Onun üzerine gelirsek import scanner diyerek bunu çözebiliriz. Import Java util scanner'ı en başta biz kendimiz de yazabilirdik. Şimdi e, oyun döngüsü boyunca bir tane daha integer'a ihtiyacımız olacak. Bu da e, kullanıcının girdisi, girdi diyelim buna. Başta sıfıra eşit olabilir. Fakat e, bu girdiği oyun döngüsü dahilinde biz kullanıcıdan aldığımız input'a göre, girdiye göre değiştiriyor olacağız. E, gelelim programımızın esas döngüsüne. Burada bir while döngüsü olacak. Ve biz oyunla ilgili işlemleri bu while döngüsünün içerisinde yapacağız. Ve bu while döngüsünün, yani oyunun devamını sağlayan değişken de aslında oyun devam adını verdiğimiz parametre. Oyun devam dedik ve e, küme parantezlerini açtık. Burada e, oyunun e, genel mantığı diyelim. Oyunun genel mantığını buraya dahil edeceğiz. Burada yorum olarak, comment olarak yazdım. İki slash kullanarak gördüğünüz gibi. E, şimdi oyunda yapmamız gereken bazı şeyler var. Nedir? E, kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyeceğiz. System out print dedim. E, bir sayı giriniz. Ve girilen sayı da hemen e, bu e, output'un, bu çıktının, yazının sağında olsun diye println'i kullanmadım. Println e, string'i yazdıktan sonra bir alt satıra geçiyor. Sadece print olursa alt satıra geçme işlemi olmuyor. E, böylece kullanıcının yazdığı sayı direkt bizim satırımızla aynı hizada olacak. Daha e, düzgün bir görünüş sağlayacak. E, tabii böyle tercih etmeyebilirsiniz de diğer türlüsünü de tercih ediyor olabilirsiniz. Şimdi kullanıcının e, aldığı, kullanıcının girdiği değeri girdi integer'ına eşitleyeceğiz. Bunun için de scanner'ı kullanacağız kullanıcının e, yazdığı sayıyı almak için. Next int metodunu kullanırsak kullanıcının bir sonraki yazdıkları integer olarak yorumlanır. Ve bu kullanıcının yazdığı integer da girdi değişkenin içine gönderilecek. Peki biz bundan sonra ne yapmak istiyoruz? Girdi değişkenine göre değişen bazı işlemlerimiz olacak. Yani burada bazı if else'ler, if'ler kullanacağız, if yapıları. Eğer girdi e, esas değerden, yani cevaptan büyükse bir işlem yapacağız. Onu sonra düşünelim şimdilik. Else if diyelim. Başka hangi durum olabilir? Girdinin e, cevaptan küçük olması gibi bir durum söz konusu olabilir. E, bunun da şöyle küme parantezlerini açtık, kapadık, enter'ladık ve yeni bir else if diyorum. Üçüncü durumda e, girdinin cevaba eşit olması durumu olabilir. Ve e, burada iki eşit kullandım gördüğünüz gibi e, karşılaştırma ifadesi olduğu için. Eğer tek eşittir kullanırsak karşılaştırma olmuyor. Bu bir değeri bir başka bir değere eşitlemek için geçerli bir işlem. Şimdi ne yapacağız? Girdi eğer cevaptan büyükse e, kullanıcıya e, ipucu vermek için çok büyük ya da ne diyelim e, tahmini küçült diyelim. Yani kullanıcı büyük girmiş ki tahminini küçültmesi gerekiyor. E, şimdi cevap büyükse eğer tahmini büyütmesi gerekecek, tam tersi durum. Eğer doğru girdiyse tebrikler, bildiniz. Ve unutmamamız gereken bir şey de oyunun burada sona ermesi. Oyun devamı da false yapmamız gerekiyor bu durumda. Şimdi oyunumuz bu şekilde tamamlandı. Normalde bu oyunda tabi cevabı bizim bilmiyor olmamız gerekiyor. Hani doğrudan yazdığımız şimdiki bu oyunda başkasına oynatırsak cevabı bilmiyor olacak. Ama hani daha düzgün bir şekilde yapmak istiyorsak rastgele sayı üretme mekanizmaları var Java'da. Onları henüz işlemediğimiz için burada dahil etmedim. Fakat while döngüsünü kullanarak işte e, bazı şeyler yapmamız için böyle dedim. Az önceki uyarı e, bizim normaldeki e, sizin Eclipse ile ilgili olmayacak. O ben ayrı bir eklenti yüklemiştim. Ona e, ait bir uyarıydı. Onu geçiyorum. E, şimdi burada normalde run'a bastığımız zaman hatırlarsanız bizim bu deneme projemizin içerisinde standart olarak ilk programı çalıştırıyordu. Şimdi mesela e, tıklayıp normalde çalıştırdığınız zaman bu R M I application yazmıyor olacak. Java application olarak çalıştırdığınız zaman e, şu anda seçili class'ımız sayı tahmin nokta java olduğu için buradaki main metodu çalıştırdı. Şimdilik bir durduralım isterseniz. Şuradan durduruyoruz programda, terminate konsolun yanında yazıyor. Bunu kullanıcı şeysi olarak durdurduk. E, iki tane fark ettiğiniz gibi main metodu var projemizin. Ve deneme class'ını sağ tıklayıp run as dersem ve Java application'ı seçersem buradan karşıma iki tane main metot çıkacak. Burada diyor ki iki tane main metot içeriyor bu proje. İlk programdakini mi çalıştıracağız yoksa sayı tahmindekini mi? Ee, buradan belirleyerek e, Projenin standart main metodunu seçmiş oluyorum. Yani projeyi çalıştırdığım zaman bundan sonra o main metodu çalıştırmaya başlayacak. Mesela sayı tahmini seçip OK diyelim. Sayı tahmini çalıştırdı. Şimdi durduralım burada. Denemeyi sağ tıklayıp e, Run as Java Application dediğimizde e, standart olarak artık bunu yukarı aldı. Sayı tahmini e, hani çalıştırmaya daha meyilli. Ama biz main'in nerede olduğunu biliyorsak, sadece o class'ı çalıştıracaksak yine sayı tahmini nokta java'nın üstünü tıklayıp Run as Java Application diyebiliriz. Bu da programımızı çalıştıracaktır. Mesela bir sayı girdik, on dedik. Tahmini büyüt, büyüt dedi. Mesela otuz dört diyelim. Tahmini küçült diyor. İşte buna göre yukarı aşağı giderek mesela yirmi dediğimizde de bildiğiniz dedi. Gördüğünüz gibi artık program input almıyor. Ben bir şey yazmaya çalıştığımda e, input almasını durdurdu. Çünkü e, while döngüsünü bitirdik. Şimdi normalde e, döngü gerektiren bütün işlemleri while döngüsüyle yapabiliyoruz. Fakat e, while döngüsünün biraz daha değişik bir yapısı mevcut döngü olarak. Bir de apayrı bir de for döngüsü var. Önümüzdeki derslerde ona bakacağız. E, fakat while'ın değişik bir versiyonu olan do while döngüsünü şimdi işleyebiliriz. O daha basit bir yapıya sahip. Şu şekilde do e, sözcüğünü kullanıyoruz. Küme parantezlerini açtık, kapadık ve buraya da bir e, while ekliyoruz. Buraya mesela yine oyun devam adını verelim. Ve burada değişik olarak while'ın sonuna noktalı virgül koyuyoruz. Bu da farklı bir döngü yapısı. Ee, normalde while'ı nasıl kullanıyorduk? While e, içine parametre olarak e, parantezi açıp kapadıktan sonra buraya bir e, karşılaştırma ifadesi veya bir boolean ifade giriyorduk. Küme parantezlerini açıp kapadığımız zaman o aradaki ifadeler while'ın parantezleri arasındaki ifade doğru olduğu müddetçe sürece e, tekrarlanıyordu, yapılıyordu. Ne yapıyordu? While içindeki bütün satırları yerine getirip sonra tekrar gelip oyun devam parametresini kontrol ediyordu. Hatta bu durumda da mesela ilk girdiğimiz tahmini küçült dedi. Diğer else'lere girmedi. Tekrar başa döndü. Oyun devamı kontrol etti. Hala true olduğu için devam etti. Fakat ne zaman girdi cevabı eşit oldu? Oyun devam false'a e, eşitlenmiş oldu burada. Ve oyun devamı tekrar kontrol ettiği zaman while e, e, bu ifade doğru olmadığı için döngüye devam etmedi. Do while yapısında e, çok ufak bir fark var. Yine işte while'ın parantezi arasındaki değeri kontrol ediyoruz. Yine küme parantezleri arasındaki işlemleri gerçekleştireceğiz. Şuradaki oyunun genel mantığını e, buradan kestim şimdi. Yukarıdaki do'nun içerisine yapıştırdım. Oyunun genel mantığı. Yine e, olduğu gibi işte şöyle alalım. Az öncekinden hiçbir farkı yok.
Fakat burada e, while, do while yapısıyla ilgili olarak çok ufak bir fark mevcut. Normal while'da program while satırına geldiği zaman ilk önce buradaki parametre doğru mu diye kontrol ediyor. Eğer doğruysa içerideki işlemleri yapmaya başlıyor. Do while'ın tek farkı bu noktada. Do while önce program bu satıra geldi. Do'daki işlemleri gerçekleştiriyor. Ve sonra eğer bunları tekrarlayacak mıyım diye oyun devamı kontrol ediyor. Yani bu ufak farkı e, şimdi e, normal haliyle şu while'ı siliyorum çünkü onun yeri kalmadı artık. E, sayı tahmini çalıştıralım. Bir sayı giriniz. Yine aynı biçimde program çalışıyor gördüğünüz gibi. Herhangi bir farkı yok yani az önceki yapıdan. Fakat tek farkı şurada. Do'nun içerisindeki ifadeleri yapmamız için oyun devamın, yani bu içerideki ifadeleri ilk kez birinci seferde yapmamız için oyun devamın true olması gerekmiyor. Onu şöyle görelim. Oyun devamı şimdi false'a çevirdim. Ve programı başlatıyorum. Gördüğünüz gibi bir sayı giriniz dedi. otuz diyelim. Tahmini küçült dedi fakat yeni bir girdi yapamıyorum. Yani program durdu. Şu hale geldi. Yani bu do ve küme parantezini ve alttaki işte kapattığım küme parantezini while oyun devam noktalı virgül ifadesini sildim. Programı çalıştırıyorum. Bir sayı giriniz. Girdim. Program durdu. Hani az önceki olana benziyor. Ee, yani do while yapısında do'nun içerisindeki ifadeler program oraya ilk geldiğinde yapılır. Yani o işlemlerin en az bir kere yapılmasını istiyorsak do while kullanabiliriz. While'ı da işte e, kendimiz elimizdeki şeyleri kullanarak aynı benzer hale getirebiliriz. Do while'ı hani kullanmadan da while'ı kullanarak sadece yapmak istediklerimizi yapmamız mümkün döngülerle. Bu sadece bir kolaylık sağlamak için, işte e, farklı bir kullanım sağlamak için yapılmış bir şey. Hani e, çok da kullanımı e, çok da gerekli değil ama bazen işte bunu kullanmanız, bu yapıyı kullanmanız daha kolay bir e, hale getirebiliyor olabilir programı. Mesela işte e, oyun devamı, oyun başladığı zaman true'ya çevirebilirsiniz. E, bu durumda oyun başladığı zaman, yani yukarıda false olan bu değer daha sonrasında true'ya çevrilecek ve oyun e, başladığında oyun devam true'ya çevrildiği için, yani ilk seferde buraya girdiğimiz için önceki gibi normal çalışıyor olacak. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.